Selamlar herkese, Süper Geek kanalından ben Erkrion ve bugün sizin karşınızda PlayStation beşin ilk özel showcase'ini gösteriyor olacağım. Yakın zamanda duyuruldu o da ve aynı zamanda Horizon Forbidden West'in de ön siparişi açıldı. Beklediğimden daha fazla fiyatı oldu bu arada oyunun ve oyun yedi yüz lira. İlk önce bunu söylemem gerekiyor PlayStation beş ve PlayStation dört versiyonu için ve daha Deluxe Edition ya da ekstra olacak bir şekilde Collector's Edition ya da sadece oyundaki tüm, e, itemları almak için ya da çıkan tüm itemları tak diye almak için vereceğimiz versiyonların fiyatları daha da uçuk olacak diye düşünüyorum. Ben şu an sadece bir, e, ana oyun içeriği olan bir, e, fiyatı gördüm. yedi yüz lira bu ara çok fazla oldu ve üzülüyorum arkadaşlar artık Türk genci olarak, Türkiye'de yaşayan biri olarak ve PlayStation sahibi olan birisi olarak, yani bunun aslında PlayStation'ı ya da, e, bilgisayar ya da telefonu yok da, yani PlayStation sahibi biri olarak, PlayStation oyunlarını oynamak isteyen biri olarak, daha doğrusu kim istemez ki, e, benimle beraber böyle bir şeyin olması, yedi yüz lira bir oyunun olması bana çok absürt geliyor ve üzülüyorum. Çünkü kimsenin, yani çok ekstra zengin değilse Horizon Forbidden West gibi bir oyuna ya da herhangi bir oyuna yedi yüz lira verme gibi bir lüksü yok. Tabi, e, illa aramızdan alacaklar olacaktır. Yani biz böyle alamayız bu oyunu tak diye yedi yüz lira verip. Şu andan itibaren başlarız biriktirmeye, atıyorum her ay elli lira saklarız, işte yüz lira saklarız bir ay ve bir bakmışız çok almak istiyorsak Şubat ayında elimizde yedi yüz lira var. Ne yaparız? Bu oyunu almayız. Bu oyun için para biriktirdiği zaman biz bu oyunu almayız. Farklı şeyler alırız. İşte üniversiteye gidenler üniversite için kitaplarını alır. İşte, e, liseye gidenler belki sınava girecektir. Onun için bir para biriktiriyor. Çünkü ülkemizde sınava girmek bile çok pahalılaştı. Yani üniversite sınavından bahsediyorum bu arada. O bile pahalı. Bir oyuna yedi yüz lira vermek cidden, e, akıl kârı değil. Bazı yerlerde de akıl tutulması diye düşünüyorum ben en azından. Tabii bu sıkıntının tamamı PlayStation Türkiye'den de kaynaklanmıyor. Ekonomi sistemimizin ne kadar kötü olduğuyla alakalı bir, e, düzen bu. Euro olmuş bilmem kaç, on ya da on bir olması lazım. Tam kesin bir şey söyleyemiyorum. Belki dokuza bile düşmüştür. Yani saniye başı, dakika başı o kadar çok şey değişiyor ki böyle şeyleri hatırlamak biraz, e, insanı zorlaştırıyor ve bir oyunun yedi yüz lira olması üzerinde çok duracak bir konu ama ben, e, sizi buraya geliş amacınızdan saptırmamak adına PlayStation beşe özel olan Showcase'de ayrı da duyurayım. Şimdi PlayStation beşe geçelim. Horizon Forbidden West'in yedi yüz lira olmasını Açık olduğu halde kapattıktan sonra PlayStation beş haftaya bugün, yani haftaya Perşembe günü dokuz Eylül iki bin yirmi birde saat dokuz ya da on bir içerisinde, Türkiye için pek bir tarih belli değil, bir PlayStation özel bir showcase yapacak ve bunun ne olduğunu bilmeyenler için şöyle özetlemem gerekirse PlayStation belli bir aralıklarla kendi oyunlarını tasarladığı için bir pandemi zamanı içerisinde, yani son iki yıldır pandeminin içerisinde oyunları hakkında atıyorum Haziran'da bir oyun gösterdi. Bu üç ay içerisinde oyunla alakalı neler oldu? Neler gelişti? İşte belki bir trailer çıkarıldı. Belki bir, e, çıkış tarihi duyuruldu. Belki Horizon Forbidden, Forbidden West'te olduğu gibi bir ön sipariş tarihi açıklandı. Böyle şeyleri duyurmayı düşünüyor ve ekstra bir not geçmiş üzerine de PlayStation'ın resmi Twitter sayfası. E, PlayStation beşin geleceği hakkında güzel bilgiler öğreneceğiz haftaya Perşembe günü. E, PlayStation Studio'nun ve, e, endüstrinin bu zamana kadar ilerleyen liderlerinden olanların, e, oyunlar hakkında da bilgi öğreneceğiz. Ve direkt insanın aklına şu soru geliyor. PlayStation beşe özel olan Showcase'te God of War Ragnarok ile alakalı bilgi öğreneceğiz mi? PlayStation dediğine göre endüstri önderliği yapan firmalardan bir tanesi Santa Monica olduğu için ben God of War'ı bu, e, şeyde bekliyorum. Bu etkinlikte en azından beklediğimi söylemem gerekiyor. Yakın zamanda zaten Ghost of Tsushima ile alakalı bayağı bir şey çıkmıştı. Ikishima ve Ghost of Tsushima'nın, e, üzerine bir şey geleceğini düşünmüyorum. Onun için, e, Sucker Punch, yani Ghost of Tsushima'nın yapımcılarının bu etkinlikte olacağını düşünmüyorum. Ama, e, dediğim gibi God of War büyük ihtimalle bu etkinlikte olacak ve ben bu etkinlikte bir trailer göreceğimizi düşünüyorum. Yani bu etkinlikte de trailer diye teaser trailer gösterirlerse on saniyelik falan filan artık insanların, e, bir şeyi yakmaya, bir şeyi isyan etmeye başladığını görebiliriz. Burada da çünkü çok uzun bir süre oldu. iki bin yirmi bir yılında çıkacak dendi oyun için. Zaten herhangi bir bilgi yoktu ve kimsenin iki bin yirmi bir yılında çıkacağını düşünmediğini söyleyebilirim. Şu an, e, Eylül ayındayız. iki bin yirmi bire çıkmayacağını zaten kesin olarak biliyoruz da örnek vermek gerekirse bunları söylüyorum. iki bin yirmi bir yılı içerisinde çıkmış olsaydı bile şu an elimizde hiçbir şey yok. Ki keza ben iki bin yirmi iki yılında çıkacağını bildiğim için ve tam bir tarih göremeyeceğim için yarın da eğer hiçbir şey gösterilmezse oyunla alakalı ya da sadece küçük bir şekilde teaser trailer yayınlanırsa iki bin yirmi ikinin sonunu bile bekleyebiliriz God of War Ragnarok için. Uzun zamandır beklenen oyun iki bin on sekizde çıkmıştı God of War'ın dördüncü oyunu ya da serinin birinci oyunu diyebiliriz böyle Kratos'la alakalı. Üzerinden dört yıl geçti neredeyse ve bir oyun göremedik. Umarım haftaya bununla alakalı daha fazla bilgi öğrenebiliriz. Aslında bugün ben bunları yapmayı düşünmüyordum. Yani bu böyle video yapmayı düşünmüyordum ama, e, Horizon Forbidden West'in yedi yüz lira olmasından sonra ve PlayStation'ın yakın zamanda işte on beş yirmi dakika öncesinde duyurduğu o, e, PlayStation beşe özel showcase'in haftaya olacağından sonra videomu buna çevirdim. Aslında bugünkü planım Assassin's Creed, e, Valhalla ve Origins'in D L C'lerini karşılaştırmaktı. Yakın zamanda da Origins'i oynuyorum çünkü. Artık her yaz benim için klasik haline geldi ama Origins'in ne kadar iyi bir oyun olduğunu Valhalla'ya göre görebiliyorum çünkü. Ben en azından böyle düşünüyorum. Siz de böyle düşünmüyor olabilirsiniz. Sizin düşüncenize benim saygım sonsuz. Dediğim gibi Horizon Forbidden West yedi yüz lira haftaya Perşembe günü saat dokuz ya da on birde gece bir PlayStation Showcase olacak ve Horizon Forbidden West'in aynı zamanda Collector Edition'ı duyuruldu. Artık Türkiye için olmayacağı için sadece görselini veriyorum ve ekstra yine bir görsel var bununla alakalı. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten ve Collector's Edition'da görüyorsunuz. Mamut var, e, Aloy var bir figüran halinde, mini artbook var, Digital Edition'ı var oyunun. Yine, e, oyun içerisinde sahip olabileceğimiz belli başlı kostümler var ve işte PlayStation'da da PlayStation beşe özel foto modlarla alakalı altı yedi tane özel bir, e, yüz boyama sistemi ve oyun içerisindeki içerikler olmak üzere Collector's Edition'da böyle ayrılıyor diye söyleyebiliriz. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Zaten bu videonun bu bölümüne kadar gelmişseniz beni, e, bayağı takip etmişsinizdir demektir. Bir aboneliğinizi, bir beğeninizi alırım. Dediğim gibi beğenmediğiniz nokta varsa lütfen yorumlar kısmında yazın ki ben sonraki videolarda bunları düzelteyim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle.